Biz bu ezan çiçeklerinin açılışına şahit olacağız. Ezan çiçekleri mevsimlik çiçek grubunda. Akşam namazı ezanının okunmasını bekliyoruz. Saat yirmi on. Ezan okunmaya başladı. Akşam namazı ezanı ve bu gördüğümüz çiçek, evet, açmaya başladı. İşte bizim ezan çiçeği dememizin sebebi ezan okunmasıyla birlikte bu çiçeklerin açılmaya başlamasından kaynaklanıyor. Ve bunu diğer çiçekler takip ediyor. Ve biz bu çiçeğin açılışını izlerken hemen şu yanı başındakiler de açtı.
Bu gördüğümüzde evet açılmaya başladı. Saniye saniye açılışını izliyoruz. Evet, tamamlanmak üzere. Yanı başındaki de açılmak üzere. Ezan okunması tamamlandı. Bir müddet sonra burada tomurcuk halinde gördüğümüz tüm ezan çiçekleri açılacak. Bir başka ezan çiçeği açılmaya başladı bile. Ve hareketini hemen seyredeceğiz. Ve tamamen biraz sonra açılışını tamamlamış olacak ve açılmaya başladı bile. Evet, şu anda duymakta olduğumuz arı da çiçeğin açılma zamanında geliyor ve açılmış olan bu ezan çiçeklerinin tam göbeğindeki bölüme kendini koyuveriyor ve orada gördüğü balları alıyor zannederse. Tam bir doğa harikası. Evet. Az evvel sözünü etmiş olduğumuz arı uçuyor ve biraz sonra bu çiçeklerden birinin tam göbeğine oturacak. Ve bir taraftan da ezan çiçeklerimiz açılmaya başlıyor ve tamamlanmak üzere. Biz bunu izlerken yanı başındaki de açılmaya başladı. Hemen sol kenarındaki ezan çiçeği açılışını tamamladı ve bu da tamamlamak üzere. Ve bu böyle Tüm ezan çiçekleri açılışını tamamlayıncaya kadar devam edecek. Açılmış olan şu andaki bu ezan çiçekleri yarın güneş doğumuyla beraber kapanmaya başlayacaklar. Hemen bugün az önce açılmış olan çiçeğin kenarındaki gibi yarın şu açılmış olan çiçeğimiz kuruyacak. Peki yarın hangileri açacak? Yarın da hemen tepesindeki şu anda yeşil olarak gördüğümüz bamya'ya benzer çiçek tohumlarının birkaç tanesi yarın akşam tamamlayacak. Ağustos ayının yaklaşık sonuna kadar hep böyle devam edecek. Ve bu ezan çiçekleri de her gün yukarıya doğru yükselecekler. İşte doğa, işte çiçek, işte sevgi, işte dünya. Dünya ve biz. Evren dünya ile, dünya insan ile, insan da sevgiyle güzeldir. Tabiat harikası görüntülerini birlikte izledik.
Evet.
Mahmut Şimşek.
Harika.
Ne dersiniz Mahmut Bey?
Bu çok enteresan bir şey. Harika bir görünümü var. Esas enteresan olan açtıktan sonra o bir arı cinsi olan bir arının gelip bunun göbeğinden ne alıyorsa artık balını alıyor ve ondan sonra da ayrılıp gidiyor. Büyük bir harika harika bir şey olduğunu düşünüyorum. Bu tabiatın çok büyük bir enteresan olan bir harika bir şey yani. Ben hayret ettim. Aynı saatte açıyor ve ondan sonra da e, tekrar e, Bitiyor ama bir gün kalıyor, ertesi gün soluyor. Enteresan bir şey, benim şu ana kadar görmediğim, çok da hayran kaldığım bir rengi var.
Bir arının e, aynı anda açılmasıyla beraber etrafta dolaşıp bu çiçeğin göbeğine doğru hareketlenmesi sizde nasıl bir duygu uyandırdı?
Ben ona bir mana veremiyorum çünkü bu saatte o arının nereden geldiğini, ne şekilde buradan bunun açtığını hissettiğini ilahi bir kudret olarak görüyorum.